Merhabalar, ben Karel. <laughs> Görüşeli bayağı oldu. Umarım hepiniz iyisinizdir. Kanalıma ilk defa gelmiş olanlar hoş geldiniz. Artık evim birazcık ormanı andırmaya başladığı için, çünkü yok sarmaşıklar şurada mesela <laughs> Monstera, Monkey Mask'im gidiyor, işte şeyler evin diğer taraflarına doğru. Ondan sonra o tarafta difenbahyalar, fikuslar, farklı farklı varyeteleri, sanseveriyalar, her tarafta her şey olduğu için dedim artık birazcık bunların hepsiyle ilgili yavaş yavaş işte ışık istekleri, toprak istekleri, ne bileyim nem ya da nasıl çoğaltılır, bunlar gibi bilgileri verebilirim diye düşündüm. Neden olmasın. Bugünkü videoda size potosları anlatacağım. Pothos daha çok salon sarmaşığı olarak geçen, Latince ismi Epipremnum olan, tabi bunun bir sürü alt varyetesi var. İşte Aureumu var, Jade Pearls'ı var, Neon var, vesaire vesaire. Birkaç tane çeşidi var bunun. Genelde ama en çok Pothos Gold, yani Epipremnum aureum satılıyor. Daha çok görebileceğiniz çeşit bu çoğu yerde. Ama hepsinin zaten bakımı aşağı yukarı aynı. Hani farklı varyeteler olmaları fark etmiyor. Hepsi pothos olduğu için, aynı familyaya ait oldukları için aynı. Şimdi biraz bahsedeceğim. Öncelikle şu arkamda görmüş olduğunuz güzellik bir pothos. Bu da bir pothos ve şu da bir pothos. Ben bunu çok seviyorum. Potosların bakımı gerçekten zor değil. Yani hatta bakımı en kolay olan bitkilerden olabilir. İlk defa bir bitki almayı düşünüyorsanız potosları öneririm. Sanseveriyalar, paşa kılıçları oldukça zahmetsiz. Fikuslar yine kauçuklar aynı şekilde. Ya da difenbahyalar da öyle. Ama sakın <laughs> sakın eğer ilk defa bitki bakımına girişecekseniz asla alokesiyalara bulaşmayın. Başka alokesiya fil kulağı diye geçiyor bu arada. Çok zor olanlar, kalatyalar çok fazla nem istiyor. Onu sağlamak birazcık zor olabilir. O yüzden ilk defa şey yapacaksanız zeze bitkisi oldukça basit. Şimdi potoslarla alakalı bu bir Epipremnum aureum. Golden pothos. Bununla ilgili ne söyleyebilirim? Işık istekleri öncelikle yani düşük ışığı tolere edebiliyorlar ama düşük ışık tavsiye etmem. Yani hiçbir bitki için düşük ışık tavsiye etmem. Çünkü düşük ışığı tolere edebilmeleri demek düşük ışıkta çok iyi gelişirler anlamına gelmiyor. Her bitki gibi, her yeşil bitki gibi onlar da tabii ki besinlerini ışıktan sağlıyorlar fotosentez yaparak. Bu nedenle ışığa ihtiyaç duyuyorlar. O yüzden en iyi gelişimlerini Tamamen güneş ışığını direkt almaması gerekiyor. Asla bu arada güneş ışığını direkt gelmesin. Parlak, indirekt ışık gelişmeleri için, hızlı gelişmeleri için çok yardımcı olacaktır. Ve mesela şöyle bir şey de var. Eğer potosunuz birbirine karışmış. Tatlım bir saniye. Bebişkom. Mesela potosunuz daha çok ışıkta görünüyor mu bilmiyorum. Biraz daha varyetesini ortaya çıkaracaktır. Daha alacalı olacaktır. Eğer öyle bir türse. Düşük ışık olduğu zaman daha çok besin alabilmek, daha çok ışığa ulaşabilmek için klorofil miktarını en fazla da tutmak istiyor bitkiler. Bu nedenle daha çok yeşil olacaktır. Bu işte beyazlı, sarılı varyetelerini ortaya çıkaramayacaktır. Kesinlikle güneş ışığı almayacak. Tekrar tekrar söylüyorum çünkü bitkileri yapraklarını yakarsınız. Onun dışında ışıkla ilgili bir şey daha. Daha çok ışık aldığı zaman, daha parlak ışık aldığı zaman yaprakları daha da büyük olur. Bunu da söylemiş olayım. Potoslarla alakalı başka bir potos daha aldım bu arada. Bu potos Jade and Pearl diye geçiyor. Gördüğünüz gibi bu daha bir alacalı yapraklı. Şu yaprağa bakar mısınız? Aşırı güzel. Yani gerçekten <laughs> aşığım, bilmiyorum. Bakımları aynı. Yani tamamen hiçbirine farklı bir şey uygulamıyorum. Bir potos daha var. Bu da pothos, Epipremnum aureum pinnatum. Aynen, neon pothos diye geçiyor. Daha çok o şekilde görebilirsiniz. Çünkü zaten rengi çok daha parlak ve neon sarısı gibi bununla kıyasladığımız zaman. Su istekleri. Yani çok sık su isteyen bitkiler değil. Tabii ki bu yine nereye koyduğunuza göre değişiyor. Daha düşük ışıklı bir yere koyarsanız sulama vaktini daha da uzatmalısınız. Çünkü çok fazla ışık alamadığı için çok fazla fotosentez yapmıyor, çok fazla su tüketmiyor. Bu nedenle sürekli su verirseniz köklerini çürütürsünüz. Ve kökleri çürüdüğü zaman yani bundan sonra kurtarmaksız biraz daha zor bir süreç. O yüzden hiç yani fazla sulamaktansa az sulamak her zaman daha iyidir bitkiler için, onu söyleyeyim. Ya genel olarak hani 1-2 haftada bir kere diyebiliriz ama saksınız daha küçükse, küçük saksılar her zaman daha fazla sulama ister, daha fazla suyu tüketirler. Az toprak olduğu için çok fazla depolanmaz. Yine kök sistemi çok gelişmiş büyük bir potosunuz varsa yine bir tık daha fazla sulama isteyecektir, daha sık. Sulamalar arası toprağın kurumasına dikkat edin. Yani birazcık kurusun.
Çünkü daha nemliyken tekrar sularsanız bir sürü bakteriye davetiye çıkarırsınız. İşte bir sürü mantar sinekleri iğrenç oluyorlar bu arada. İğrenç oluyorlar. Küçük küçük, sinir bozucu, dolanıp duruyorlar. Onu yok etmek için tesbih ağacı yağı kullanabilirsiniz. Suya birazcık dökerseniz, o şekilde sulama yaparsanız onun yumurtalarını falan öldürüyor. Aynı zamanda hidrojen peroksit kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde suya birazcık dökerseniz. Ama bir bakterilere, herhangi böceklere davetiye çıkarmamak çok daha iyi. O yüzden sulamayı dikkatli yapmanız lazım. Sulamalar arası toprak kurusun. Suladığınız zaman da tamamen çok ne denir? Tamamen sulansın. Yani topraktan tamamen, mesela çeşmenin altında suluyorsanız çok fazla çeşme suyuna şey değiller bu arada. Hassas değiller başka bitkiler gibi. Yani şu an hep çeşme suyuyla suluyorum. Herhangi bir sıkıntı çıkmadı şu ana kadar. O konuda seçici değiller. Çeşmenin altına koyduğunuzda saksınız her zaman delikli olsun. Bu arada o çok önemli. Çeşmenin altına koyun. Su aksın, altından deliklerinden de aksın. Sonra o şekilde işte artık 1-2 hafta sonra tekrar sularsınız duruma göre. Parmağınızı 2-3 santim sokarsanız toprağa, eğer öyle bir şansınız varsa, kuruysa sulayabilirsiniz. Sulama için sabah ve öğlen sulamaya dikkat edin. Akşam sularsanız hemen onu kullanamayacağı için yine bakterilere davetiye çıkarabilirsiniz. O nemli kalacak çünkü bir süre. Yani bitkiye o suyu kullanabilmesi için zaman tanımanız lazım biraz. Bunun dışında nem ihtiyacı. Potosun çok bir nem ihtiyacı yok. Hatta hiç yok yani. O yüzden onu böyle fısfıslamanıza veya bir buhar makinesi almanıza gerek yok. Nemi severler. Yani şey yaparsanız, fısfıslarsanız hoşlarına gidecektir ama hiç gerek yok. O nedenle yani başka bitkilerinize saklayabilirsiniz neminizi. Unlu bitler diye bir şey var. O çok korkunç bir şey. Bitkinize ara ara yaprakların arkasını kontrol edin. Yani böyle beyaz pamuk gibi böcekler varsa, bir şeyler varsa o unlu bittir. Onu da yine herhangi bir ilaç da alabilirsiniz. Zirai ilaç da kullanabilirsiniz. Her tarafta satılıyor unlu bitler için. Ama dediğim gibi yine böyle bir tesbih ağacı yağı kullanabilirsiniz. O da şöyle bir şey göstereyim. Şöyle. Tesbih ağacı yağı böyle. Bunu yaprakları da fıs fıs olarak sıkabilirsiniz. Suyla karıştırıp direkt şey yapmayın çünkü yakabilir yaprakları. Önce bir denemenizde fayda var kısa, küçük bir alanda. Sıcaklık. Şu ana ya İzmir'de yaşıyorum ben.
Evin içi genelde sıcak oluyor yani. Kışın sanırım böyle bir 19'un altına ya da 20'nin altına hiç düşmedi. Bu yaz iyi yandı bu arada ev. Bayağı şeydi yani, çoğu zaman kısa koluyla bile dolaşabildim. Optimal sıcaklık, yani ideal sıcaklıkları 15,5'la 26 arası gibi bir şey. 10 derecenin altına kesinlikle düşmesin, donar. O nedenle bu sıcaklıklar arası bir yerde tutsanız daha iyi olur. Ve tabii bir de eviniz daha sıcaksa sulama sıklığınız daha fazla olmalı. Daha soğuksa daha az olmalı. Çoğaltmadan bahsedebilirim. Pothosları çoğaltması inanılmaz basit. Çok gerçekten hiçbir uğraş gerektirmiyor. Çoğaltma işlemini yeni bir bitki elde etmek için de yapabilirsiniz. Ya da var olan bitkiniz daha dolgun, daha çok fazla yapraklı görünsün diye de yapabilirsiniz. Ben bu arada bunda öyle bir şey yapmadım. Kendi kendine büyüdü gitti. Ekstra başka çoğaltmak için yapmıştım işte, aileme falan hediye etmek için. Şöyle göstereyim. Şimdi bu bayağı uzun, bayağı büyük bir şey. Pothos. Yaklaşık 2 yıldır bende sanırım bu. Size hemen göstereceğim. Gayet basit. Mesela bu fazla uzun. Uzun kısmı bu mu? Evet, bu. Şu görmüş olduğunuzu keselim. Çoğaltmak için temiz bir makas alın. Ben bunu en son kullandıktan sonra dezenfektan kullandım mı bilmiyorum. Bir dezenfekte etmem lazım. Bu önemli çünkü başka bir bitkide kullandığınız makası temizlemeden tekrar başka bir bitkide <laughs> kullanırsanız eğer diğerinde işte bir hastalık veya bakteri herhangi bir şey varsa diğer bitkiye de taşımış olursunuz. Bu nedenle fayda var temizlemenizde. Dezenfektanım. Artık herkesin evinde zaten <laughs> dezenfektan vardır diye düşünüyorum. Yoksa kolonya da gayet iyi iş görür. Dur bakmam lazım. Ah, gayet iyi görünüyor. Tamam. Şimdi şu görmüş olduğunuz yaprağın çıktığı yerler, iyi gösteriyor muyum? Evet. Nodlar arkadaşlar. Bu nodların altından kesmeniz gerekiyor. Çünkü kökler bu nodlardan çıkıyor. Zaten gördüğünüz gibi bu kahverengi şeyler, bunlara hava kökleri deniyor. Normalde pothoslar, merhaba. <laughs> Normalde pothoslar yetişirken tabii dolana dolana işte ağaç köklerine veya herhangi buldukları şeye dolandıkları için böyle hava kökleri üretiyorlar. Daha şey var mı gösterebileceğim? Yani hemen hemen hepsi bu boyutta şu an. Şeyde hava kökleri daha fazla. Monstera'mda hava kökleri daha fazla. O zaten şu an bayağı <laughs> dolandırdım onu her tarafa doğru. Ay. Şimdi evet, kökler bu taraftan çıkacak. Node, burası da bir node, burası da bir node, burası da bir node. Node'un işte 2 santim falan altından. Hatta biraz şuradan gireyim de hepsini keselim. Biraz uzun çünkü bu. Görüyor musunuz? Hop. Şu kısmı kestim. Şimdi yapmanız gereken şey tekrar nodlar arası kesmek. Şu şekilde. Hop. Tekrar burayı da hop. Görüşürüz. Şimdi bu bayağı küçük ve yeni bir yaprak. O nedenle bunun bu kök üretir mi üretmez mi? Bu biraz şans işi olacak. Her zaman daha yetişkin yaprakların olduğu yerler daha çabuk köklenmeye ve daha kesin köklenmeye sebep olur. Şuradan kesiyoruz. Hop. Hop. Ve yok, burası da varmış. Tada. Şu şekilde görünmeli. Kestiğiniz zaman böyle olacak. Şimdi bu arada bu şekilde kesmeniz bitkiye zarar vermiyor. Ve bitki biraz daha kontrol altında tutmak isterseniz. Bak, normalde benim uzaması için benim için bir sakıncası yok. Ben seviyorum. İstedikleri kadar uzun olabilirler. Fakat size göstermek için kestim. Kestiğiniz zaman farklı yerlerden de yeni yeni yaprak çıkarmaları, yeni dallar çıkarmaları için teşvik ediyor. O nedenle biraz daha dolgun formlu bir bitki için ara ara böyle bir şey yapabilirsiniz. Bunları ne yapabilirsiniz? İsterseniz toprağa koyun. Toprağa koyarsanız daha nemli tutmanız gerekecek. Çünkü kök üretebilmeleri için neme ihtiyaçları var. Şey yapabilirsiniz, biraz daha ne bileyim üstüne poşet geçirerek daha sera etkisi yaratabilirsiniz. Biraz daha sera ortamını sunabilirsiniz. Toprağı bir tık daha nemli tutabilirsiniz ama bu biraz toprak çünkü çok nemli olursa Dediğim gibi yine böceklere davetiye çıkarılabilir. Ve bence en kolay yöntem bunları çoğaltmak için suya koymak. Suya koyduğunuz zaman arada işte haftada bir suyu değiştirdiğiniz zaman yaklaşık 3-4 haftada kökler kendini göstermeye başlıyor. Hemen koyalım hatta beraber. Şöyle bir vazom var. Ikea'dan almıştım bu arada, bunu alabilirsiniz, çok güzel. Hepsini koyalım. Evet, şu an şunu fark ettim ki bunu hepsini koymam çok sıkışıklığa sebep olacak ve çıkartırken çok zor olacak. Uf, bekleyin. Diğer tüm köklendirme vazolarımda başka bitkiler olduğu için bugünün şanslısı bir dondurma kasesi. Hepsini koyalım. Bu arada toprağa ektiğiniz zaman köke yakın kısmın, yani alt kısmın toprağa gelmesi önemli. Buna dikkat edin. Çünkü diğer taraftan kök çıkmayacaktır. Bu bekleyecek. Ya haftada bir dediğim gibi suyunu değiştirin. Çünkü suyun içerisindeki oksijen miktarı azalmasın. Ben bazen suyu tamamen değiştirmek üşeniyorum. Üstünden ekleme yapıyorum. Çünkü zaten buharlaşmış oluyor. Onun dışında sadece beklemek kaldı. Sonra kökler olduğu zaman yaklaşık ne bileyim 3-4 santim, yani biraz bekleyin köklerin kök sisteminin oluşması için. Daha sonra toprağa dikebilirsiniz. Bundan sonra toprağı bir tık daha nemli tutmaya özen gösterin. Bunları toprağa diktikten sonra. Çünkü su ortamına alıştıkları için bir anda kupkuru bir ortama girmek bir şok etkisi yaratabilir. Ona biraz dikkat etmek lazım. Onun dışında bu kadar. Sanırım pothos hakkında söyleyeceğim başka bir şey yok. Aklıma gelmedi en azından. Eğer pothosun çoğaltılmasıyla ilgili daha detaylı, aynı zamanda toprağa dikmekle ilgili bilgi isterseniz bir video daha çekebilirim. Çünkü ama bir ay sonra falan olur. Çünkü bunların köklenmesini bekleyeceğim. Aynı zamanda gelişimini beraber gözleyebiliriz. Ara ara videoya çekerim ben bunu. <laughs> Yine merhaba. Söylemeyi unuttuğum bir şey var. Şöyle sulamakla alakalı bu şekilde nem ölçer aletleri var. Batırıyorsunuz ve artık o bitkinin su ihtiyacı neyse ona göre mesela gösteriyor. Kullanabilirsiniz ama ben bunu aldım ama hiç kullanmıyorum neredeyse. Çünkü artık bitkilerinizi tanımaya başladığınız zaman böyle bir şeye pek ihtiyaç kalmıyor. Yani ne zaman suya ihtiyacı olduğunu hem saksının hafifliğinden anlıyorsunuz. Hem de mesela pothos <laughs> uzun süre sulanmadığı, unutulduğu zaman böyle bir yapraklarını şey yapıyor, büküyor. Bu kadar çok Ne deniyor? Perky. Bitkinizi tanımaya başladıkça zaten ne zaman suya ihtiyacı var, neme ihtiyacı ne zaman var vesaire vesaire anlarsınız. Bunu unutmuştum, <laughs> bunu eklemek istedim. Aa, neredeyse unutuyordum, neredeyse unutuyordum. Toprak. Toprağı ben şu şekilde kullanıyorum. İçinde mutlaka bir drenajı sağlayacak öğe bulunmalı. Ne olabilir? Bu ponza taşı olabilir, perlit olabilir. Benim kullandığım toprak oranları şu şekilde. %60 olarak Hindistan cevizi torfu kullanıyorum. %20 dediğim gibi ya ponza taşı ya perlit, bir şekilde o drenajı sağlayacak bir öğe önemli. Diğer kalan %20 de solucan gübresi. Gübreleme ne zaman yapılmalı? Büyüme zamanında yapabilirsiniz. Yani ilkbahar gibi olabilir. İşte bu solucan gübresi olabilir. Üstten ekleme yapabilirsiniz. Veya sıvı gübreler var. Bunu işte suya ekleyerek sulayabilirsiniz. Sanırım artık bir şey kalmadı. Umarım kalmamıştır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenirseniz ve bunun gibi daha fazla video için abonem olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki bitki ne olmalı? Sansevieria paşa kılıçları olabilir. Çok fazla çeşidi var bende. İşte fikuslarım, kauçuklarım var, difenbahyalarım var, fil kulağı, kalatyalar, ne bileyim bir sürü farklı kaktüsler, sukulentler, her şey var yani. <laughs> Şeyler de var, orkidelerim de var. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.